Arkadaşlar merhaba, C S N App kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Ben iyiyim. Siz de iyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün yaz kasası geldi. Size onun tanıtımını yapıyorum. Ben bundan on tane aldım. Ee, verdiği silahlar Kar doksan sekiz, Glock. Ee, şeye bakalım kaç altına veriyor. on tanesi on dört bin za'ya veriyor yaklaşık. Bundan ben on tane aldım. Şimdi birlikte açılışını yapacağız. Size tanıtmış olacağım. Bu önceden gelmişti ama şimdi yeni özelliklerle geldi tabii ki. Zula oyunu yeni özellikler katmış. Şimdi açmaya başlayalım. Hadi bismillah diyoruz. Ne veriyormuş? on altı bin, on altı milyon Z P, elli bin Z A, on bin Z A. Genelde hep Z A veriyor. iki, evet, e, Çeytak falan veriyor. yüz yirmi günlük veya bir günlük, yüz yirmi günlük arasında Kar doksan sekiz veriyor. İnşallah güzel şeyler çıkar diyoruz. Bakalım. Arkadaşlar şu an videoyu durdurup kanalıma abone olup like atın. Bir günlük Glock çıktı. Lanet olsun, bu ne ya? Tekrar açıyoruz. Bir günlük Patron. Güzel değil. Hiç sevmedim. Gidişat iyi görünmüyor gibi. Açıyoruz. Bir günlük Sherlock. Bu da güzel değil. Tekrar açıyoruz. yüz adet sis bombası. Yok yok yok. Ee, bu kasayı almayın arkadaşlar sakın. Lanet olsun, bir günlük M dört altmış sekiz çıktı. Arkadaşlar tekrar açtık. Bir günlük Glock. Sakın kesinlikle almayın arkadaşlar. İyi ki denemiş olduk. Siz de bilinçlenmiş oldunuz. Yaz kasasını kesinlikle almıyorsunuz. Hiç güzel şeyler çıkmadı. Baksana, şans arttırıcı yüzde elli. Bir daha açıyoruz. Bir günlük Glock. Sakın kesinlikle yaz kasasını almıyorsunuz arkadaşlar. Ben videonun başında yazacağım. Sakın bu kasayı almayın diye. Madem bir şey yapıyorsunuz, adam gibi bir şey yapın da. Bu pandemi günlerinde, e, çocuklara, öğrencilere de güzel bir şey olsun. Şimdi yüz günlük sis geldi. O da güzel değil. Sakın kesinlikle almayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atın bu arada. E, şimdi bir de bildiğiniz gibi, e, Zula, e, sezon marketine indirim yaptı. on tane kasa, e, bin dokuz yüz doksan Z A, beş tanesi de dokuz yüz altmış Z A.
Şimdi on tane alacağım. Hangisinden alsak ki ya? X P kasasından on tane alalım. bir milyon X P falan çıkartsak iyi olur. X P kasasından aldım. Combo kasasından alacağım. Yok ya, festival alalım şimdi. Ee, paramız kalırsa combo kasası alırız. on tane de ondan alalım. Festival kasasından. on tane alıyoruz. Bunlar güzel olmuş ama yaz kasasını dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle almayın. Bildiğiniz gibi tuzak kurmuşlar ya. Hiç güzel şeyler de çıkmıyor. Sakın kesinlikle almayın arkadaşlar. X P kasasını açıyoruz. iki bin X P, dört bin X P, üç bin X P, iki bin X P, X P.
iki bin X P. iki bin X P yeniden. Yine iki bin X P. üç bin X P. yedi buçuk bin X P ve level atladık, elli dokuz olduk. iki bin X P. Yeniden iki bin X P. Bundan kötü çıktı. Bakalım bunu açıyoruz. Bir günlük kötü. yedi günlük, aman bir günlük Z P arttırıcı. on bin Zula parası kötü. Biz materyal kötü.
Sesin çıksın ya.
on bin X P kötü. beş yüz X P en kötüsü.
Kendini tanıt. Ben Arda, ben Arda bu arada.
yedi günlük Z P arttırıcı. Yeniden. iki buçuk bin Zula parası kötü. yedi günlük yok. Diğerlerinden iyiydi yine. Yeniden alacağız. Gidip şeye neydi? Sezon marketinden. Bu sefer combo kasası alacağız.
Kendini tanıt.
Kendimi tanıt. Aman Arda adım. <laughs> beş tane de alacağız. Alamadık on tane.
Bir tane alalım.
Yetmiyormuş.
Bir tane alalım.
beş tane alacağız. Festival almayacağız. Festival mi alsak?
Yok, alma.
Yok. Festival almayalım. Komboya geçelim.
Combo al. Combo.
Combo alalım. beş tane de combo alalım.
Bu arada da videoyu durdurup kanalımıza abone olalım.
Bu arada videoyu durdurup kanala abone olup like atmayı unutmayın. Geçen videodaki çekilişe de katılın. Combo kasası yüz bin X P güzel.
Ankara'ya gidiyor.
Ankara'ya giriyoruz. Açmaya başlıyoruz. on bin X P. Sen de bak. beş bin X P. on bin Zula parası. <clears throat> on bin Zula parası yeniden. yirmi beş bin X P. yirmi beş bin Zula parası.
bir milyon X P.
bir milyon X P. Evet arkadaşlar, bir milyon X P çıkarttık. Şimdi bakacağız. altmış level olduk. Evet. Ödüllerimizi aldık. Yeniden açmaya devam ediyoruz combo kasasını. on bin Zula parası kötü. on bin yeniden. beş bin X P kötü. on bin Zula parası. beş bin X P yeniden. Ve on bin X P. Şuradan bir şunları açalım arkadaşlar.
Arkadaşlar videomu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Desteleri açalım. Kanala
Kanalımıza abone olmayanlar hemen kanala abone olsun.
ve
Videonun hakkını versin arkadaşlar.
diğer videomda çekiliş, çekiliş var.
Diğer videolarda da e, çekiliş olacak. Kanalımızı takip edin.
Çekiliş vardı.
Çekiliş var.
Çekilişte genelleri.
Instagram arkadaşından da arkadaşı takip edersiniz. Ferdi Işıkoğlu'yu.
Evet.
Görüşürüz.